Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul Endeksi inceleyeceğiz. BIST100 Endeksi konuşacağız ve Borsa İstanbul Endeksi 4 saatlik zaman diliminde yükseliş ivmelenmesini hala devam ettiriyor. Güzel bir alış teyit sinyalimiz vardı. Golden Cross geldi. Alt destek trendi üzerindeyiz şu anki fiyatlanmada. 10.959 destek noktamız. Direnç olarak 11.196 fiyatlanmasına doğru bir yükseliş ivmelenmesi içerisindeyiz. Endeksin hemen trade yönüne baktığımız zaman trade'imizin yine görmüş olduğunuz gibi tamamen yükseliş olduğunu ve aynı zamanda yine RSI, stokastik RSI'den ziyade yine kodlamamızda Trade Master'ın kendi alış satış sinyallerinin ne kadar yoğun olduğunu ve olumlu bir şekilde alış sinyalimizin de aktif bir şekilde devam ettiğini görebiliriz arkadaşlar. 4 saatlik zaman diliminde de 11.196 üzerinde işlemlerin gerçekleşmesi 11.505'leri kaçınılmaz bir hale getirebilir. Orta vadede yine BIST 100 endekse baktığımızda alış teyidimiz hala devam ederken 11.124'ün bir direnç olduğunu ama yoğun bir alış sinyali içerisindeyiz. Trade'imiz hala yükseliştir. 11.124 direncini iki kez test ettik, kıramadık. Buranın kırılmasıyla beraber kaçınılmaz bir 11.572, 11.824 şeklinde de borsa yazılımımızın hedef noktalarını görebiliyoruz arkadaşlar. Yukarı yönlü de hareket etmeye devam ediyor. Haftalık olarak baktığımızda kesinlikle 11.346'ların üzerinde işlem görmemiz gerekiyor. Bu fiyatlanma üzerinde işlemler gelebilirse oluşabilecek en güzel senaryo tabii ki ilk hedefimiz 11.700, ikinci hedefimiz 13.578 şeklinde borsa yazılımında da takibimizi sürdürüyoruz ve şu anda yukarı yönlü hareket eden bir Borsa İstanbul Endeks'ten bahsediyoruz. Olumlu sinyaller var. Haftalık bazda da açılış çok güzel olmuştu. 11.346 fiyatlanmasına doğru yükselmeye devam ediyoruz. Özellikle daha önce iğne attığı 11.600 fiyatlanmaları kırılabilir ve üzerinde haftalık kapanışlar gerçekleşebilirse yukarı yönlü kaçınılmaz 12.500'leri de konuşabiliriz arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Ekranda görmüş olduğunuz yazılımı kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz ve şu an ekranda görmüş olduğunuz tüm bu sisteme sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Yazılım kodlamamızı almak isteyen arkadaşlar, kullanmak isteyen arkadaşlarımız bize sosyal medyalar üzerinden ulaşım sağlayabilirler. Şu anda da endekste en yakın direncimiz 11.346. Bu direncin kırılması demek bizi yukarı yönlü taşımaya devam edebilir arkadaşlar.